Gümüş Evler 5 sakinlerine, yeni komşularını tanıştırmak istiyorum. Dursun abim, Leyla, bu böyle güler yüzlü insanları hazır yakalamışken inşaatta da olsa sizinle onların samimi iç duygularını sizlerle paylaşmak, sizlere bir selam vermek istedik.
Leyla Hanım.
Evet Dursun abim, yengem, tekrar tekrar hoş geldiniz.
Merhabalar.
Hayırlı uğurlu olsun tapunuz.
Teşekkür ediyoruz. Allah razı olsun. Çok teşekkür ediyoruz. Herkese selamlar. Burada hayalimizi gerçekleştirdik. Yani bu yaşa kadar geldik. Hep hayalini kurduğumuz bir konsept. Ne diyelim? Yani bir yazlık, adı yazlık yazlık ama burası yazlık değil. Kendi evimiz. Bir tatil köyü konseptinde hakikaten. Yani komşularımız da ona keza herhalde öyle olacak Allah'ın izniyle. Biz çok çok teşekkür ediyoruz.
Estağfurullah, estağfurullah. Sizin gibi güzel insanları projemize, ailemize dahil etmek de beni de çok mutlu etti.
Çok teşekkür ediyoruz.
Ama ben hep diyordum, Didim yavaş yavaş yumurta kabuğunu kırıyor. Didim kendini yavaş yavaş göstermeye başladı. Ve biz şunun iddiasındaydık. Didim yazlık değil, 12 ay huzurla yaşayabileceğiniz bir yer derken Dursun abiyle en son o noktada ya biz yazlık yazlık diyorduk, biz 12 ay burada yaşarız noktasına geldik.
Kesinlikle. İnşallah. Geldik çünkü bir hafta sonra Allah nasip ederse emekliyiz.
<laughs> Emeklilik de oluyor.
İşte belki eşim bir sene daha çalışır ama diyelim ki bir sene bir ay gelirsek bile öbür sene tam zamanlı kalırız. Artık çoluk çocuk gelir. Onlarla günlerimizi geçiririz.
İnşallah, inşallah huzurla torunlarınızla burada
Öyle diyoruz.
Amin inşallah.
mükemmel vakitler geçirin.
İnşallah. Alper Bey çok teşekkür ediyorum.
Leyla Hanım, biraz da sizden, sizin duygularınızı alalım.
Vallahi eşim her şeyi söyledi için bana laf kalmadı. <laughs> Biz çok mutluyuz. Hayallerimizi gerçekleştirdik inşallah. İnşallah bundan sonra sağlıkla, sıhhatle güzel günler geçiririz. Alper Bey'e de çok çok teşekkür ederiz
Alper Bey'e teşekkür
Sağ olun.
emekleri için.
ederiz.
Çok sağ olun, Allah razı olsun.
Estağfurullah, estağfurullah.
Menderes Bey'e
Ben
Ben de size teşekkür
teşekkür
sadece bir
ederiz.
ederiz.
köprüyüm.
Tabii tabii.
Olur mu?
İnşallah sizler de bir alo deyin.
<laughs>
Sizi de böyle güzel insanların komşuları yapalım.
İnşallah. Komşu oluruz inşallah. <laughs> İnşallah sizin sayenizde.
İnşallah, inşallah. Hayırlı uğurlu olsun cümlete.
Çok teşekkür ederiz.
Ben teşekkür ediyorum.
<laughs>
Tekrar hayırlı uğurlu olsun.
Cümlemize. Çok teşekkür ederim.
Huzurla, mutlulukla oturun.
Amin inşallah. İnşallah.
Yüzünüzdeki gülümseme hiç eksik olmasın
İnşallah.
Amin.
inşallah abi.
İnşallah. Allah herkese nasip etsin.
İnşallah.
İnşallah. Allah her isteyene versin. <laughs>